Amero Baba'dan hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir Minecraft videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar ne yapacağız hiçbir fikrim yok. Kendimiz bugün bu şehirde değişik şeyler yapacağız. Artık aklımıza ne gelirse bugün onu yapacağız. Yani sabit bir planımız yok. Görmüş olduğunuz gibi ben burayı hala yapmaktayım. Duvarları bayağı ördüm ama bir tanesini ördüm. Bu duvar bitecek gibi durmuyor ama dediğim gibi bir iki ay içinde biter. Arkadaşlar Türk bayrağına şöyle detaylar ekledim, böyle ışıklandırmalar ekledim. Hemen bunu gece size göstereyim. Hemen şöyle gece yapalım saatlerden. Şöyle ee, gece yarısını bulalım. Tamam. Hazır mısınız arkadaşlar? Ve evet arkadaşlar böyle çok güzel oldu. Böyle ışıklandırmaları ekleyince daha şık oldu. Geceleri her yerden gözüküyor. Çünkü önceki haline baktığım zaman gece baktım Türk bayrağı gözükmüyor. Biz niye bu şanlı bayrağı daha güzel yapmayalım dedik ve bunu ışıklandırdık arkadaşlar. Dıt dıt. Evet arkadaşlar, ilk başta şehrimizi bu zamana kadar yaptığımız her şeyi size göstereceğim. Burada ilk yapmış olduğumuz şey villamız vardı arkadaşlar. Villa nasıl yapılır demiştik. İlk videomuz böyle gelmişti arkadaşlar. Bu ilk videomuzda villa nasıl yapılır dediğimiz andan sonra villamızı böyle bir şey yaptık. Ben bunu size videoyu çekmemiştim. Bunu da kendim yapmıştım. Videoyu çekemedim. Ondan sonra arkadaşlar bunu yaptıktan sonra ne yaptık? Geldik buraya, cami yaptık arkadaşlar. Cami videosu, cami yapma, Minecraft'ta cami yapma videosu diye yaptık. Ve camimizi de inşa ettik arkadaşlar böyle. Ve bundan sonra ne yaptık arkadaşlar? Bundan sonra da burada villalar yaptık arkadaşlar. Villa değil yani evler yaptık. Bir tek şu güzel oldu zaten. Normalde hepsini böyle yapacaktım. Fazla uğraşamamaya, uğraşmak istemedim. Ve böyle bir şey yaptım arkadaşlar. Ee, ondan sonra ne yaptık? Ve en son en son yaptığımız iş şu, gördüğünüz gibi Türk bayrağını yaptık arkadaşlar. Minecraft'ta bayağı yapmışız. Aslında bayağı çekmemişiz. bir, iki, üç, dört tane Minecraft videomuz var arkadaşlar. Belki fazla da olabilir başka detaylar için filan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir bayrak, böyle bir şehir. Ama şurası arkadaşlar, burası tamamlanınca çok mükemmel bir şey olacak. O zaman şimdi hemen şöyle gece dolaşalım biraz. Biraz gece dolaşacağım arkadaşlar. Şimdi gece ne yapmak istiyorum? Ee, şimdi böyle gezdik. Böyle gezerken ne lazım yani? Böyle buraya ne lazım? Okul lazım arkadaşlar. Aha da okul geldi aklıma. O zaman arkadaşlar bu videomuzun içeriği okul olsun. Minecraft'ta okul yapma videosu olsun. Okulda biraz şöyle tam böyle şurası yeter. Evet arkadaşlar, okula normal taşlardan kullanacağım. Pardon, şöyle. Şunu şöyle köşeye alamıyorsun ha. Şimdi okula böyle bu taşlardan kullanmak istiyorum. Şu da olabilir. Ee, şimdi hangisini kullanayım?
Şunu kullanacağım. Evet, bu güzel olur. Bir de şunu kullanayım arkadaşlar. Tamam. Şimdi hemen ben bir gündüz yapayım şu ortamı. Hemen şöyle. Saat gündüz. Okey. Evet arkadaşlar, gündüz oldu. Şimdi okulumuzu tam şu mevkiye yapacağız. Hemen e, alt katımızı yok. Şöyle yapalım. Aynen. Bir dakika, hayır, yanlış yanlış yanlış, hayır, biz bunu almadık. Evet, şunu aldık. Demir değil mi bu, ne bu? Ay Allah'ım, koyamadık bir türlü. Şimdi şöyle güzel bir okul yapacağız. Okulumuz küçük olmayacak tabii ki de. Arkadaşlar ileride çok güzel bir video içerikleri düşündüm. Nasıl mesela okul, ya böyle gerçek hayatmış gibi mesela okul parkurlar yapacağım. Okuldan kaçış videosu, hapishaneden kaçış videosu, öyle şeyler gelebilir. Ama siz yeter ki videolarımı beğenip bana abone olun. O zaman ben iskeni atayım hemen. Evet arkadaşlar, direklerimizi diktik. Gördüğünüz gibi okulumuz böyle bu kadar bir şey olacak. Şimdi hemen şöyle şu iskemle, yani şu şeylerini de yapalım. Şöyle eşit bir şekilde ayaklarını diktik. Hemen şunları da hızlı yine çekiyoruz. Bir dakika, hemen şöyle kırayım şunları. Okulumuzu hemen bitireceğiz. Çok şık olacak. Çerçevesini bundan yapıyorum. Bu beyaz şeyden yapıyorum ama içlerini tamamen o aldığımız tuğladan yapacağım. Bence güzel olacak. Ben güzel olacağını umuyorum. Ne güzel, tam da Türk bayrağı. Çocuklar gelecek böyle İstiklal Marşı okurken Türk bayrağına bakacak. Ama Türk bayrağı ters olmuş ya. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunu da eklediğimiz zaman şehir bayağı büyük oluyor. Gelişiyor yani gittikçe. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şehir geliştiriyoruz biz. Biz burada şehir geliştiriyoruz. Biz burada sil baştan bir şeyler yapıyoruz. Dubai, yeni Dubai üretiyoruz arkadaşlar burada. Yeni Dubai'yi çıkartıyoruz biz burada. Türkiye olacak. Türkiye, Dubai mesela, biz Türkiye. Sen de Bunun arkasına büyük ihtimalle ses koyacağım arkadaşlar. Hatta siz şu an sesli duyuyorsunuz. Bence okulumuzun büyüklüğü süper. Gördüğünüz gibi okulumuzun büyüklüğü gerçekten güzel arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Gördüğünüz gibi çerçevemizi bunu alacağız. Bunu aldıktan sonra arkadaşlar döşemeye başlayacağız. Ama şimdi kat kat başlayacağız arkadaşlar döşemeye. Aa dur dur dur. Şimdi arkadaşlar bunun şöyle ortasına da ben bir kat geçeyim. Evet, şeridimi çektim. Şimdi okulumuzun katları da belli oldu arkadaşlar. Şimdi hemen tuğlamızı alıyoruz. Tuğlamızı döşüyoruz. Evet, tuğla da güzel görünüm yapıyor. Böyle şunları falan yaparken Çok şık bir görünüm sağlıyor. Şimdi bu ilk kat oluyor. İlk katı içine sınıflar falan yapacağız. Kapı kısmı büyük ihtimalle böyle bu taraftan vereceğim. Hatta şöyle kapıyı otomatik kapı yapacağım zaten burada. Ha, ben şöyle bayağı bırakayım. Kapı kısmını bayağı geniş bırakacağım arkadaşlar. Çünkü otomatik kapı koyacağım oraya. Şimdi ne yapacağız? Buraya bir tane cam koyacağız. İki tane olacak büyük ihtimalle ya. Aynen aynen iki tane koyarız. Hatta aha biraz büyük koyacağım camları. Çünkü bu yukarıda zaten buna kimse yetişemeyecek. Sadece böyle kalacak. Şöyle ilk katı da tamam. Bir tek pencere de gayet görebiliyor ama bir kattan indirirsek daha iyi. Tamam. Şimdi aynı şekilde böyle buraya da yapacağız. Hemen. Her neyse. Arkadaşlar maalesef okulumuzu yarıda bırakacağım. Okulumuzu böyle bırakacağım. Bunun ikinci serisi gelecektir arkadaşlar. İkinci serisini izlemek için aşağıdan bana abone olup zil butonuna basmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. İkinci serisi illa gelecek, bunun tamamlama, tamamlama videosu. Görüşmek üzere. Bay bay.